Merhaba sevgili ailelerim, danışanlarım, izleyenlerim. Sizlere bugün riskli bebekler, nörolojik, psikiyatrik, pedagojik ve psikolojik açısından gelişimsel izlem bakımından riskli bebekler üzerinden birazcık bahsetmek istiyorum. Peki bu riskli bebekler nedir? Nasıl değerlendirebiliriz? Riskli bebekleri üç dört aşamada bunlara bakabiliriz. Bunlardan birincisi nörolojik, pedagojik, psikolojik ve gelişimsel açıdan değerlendirilebilir ve sıfır yirmi ay arasında veyahut da dokuz yirmi ay arasında çocuğun izlemesi gereken bazı fizyolojik ve gelişimsel takipler yapılabilir. Fizyolojik açıdan çocuklarımıza işitme testi ve fizyoterapi açısından fiziksel bir durumu var mı? Kas tonusu nasıl? Kaslarını kullanabiliyor mu? Bu açıdan bakılabilir. Diğer bir taraftan baktığımızda pedagojik açıdan baktığımızda çocuğun yaş ayına göre takip etmesi gereken bazı gelişimsel merdivenler vardır. Çocuğunuz o yaşının örneğin onuncu ayın özelliklerini taşıyor mu? Babıldama yapar mı gibi veyahut da seslendiğinizde yüzünüze bakar mı gibi bazı pedagojik parametrelere bakabiliriz. Tüm bunlardan açısından değerlendirdiğimizde çocuğun okul öncesi ve okul çağındaki yanaşmasına da pedagojik açıdan yanaşmasına da bakılabilmektedir. Ülkemizde yirmi dört ay ve sonrasında altı yaşa kadar Denver, A K T E gibi bazı çocuğun gelişimsel açıdan riskli olup olmadığını değerlendirebileceğimiz bazı ölçütler vardır. Denver dediğimiz test ülkemizde bilimsel olarak çözger süreçlerinde çocuklar için özel gereksinim değerlendirilmesinin saptanılmasında nörolojik ve psikiyatrik muayenelerde istenilen bir testtir. Bu testin amacı çocuğumuzun yaşıtlarına göre örneğin motor alanda hareketle ilgili, dil alanında dil gelişimiyle ilgili, bilişsel alanda bilişsel gelişimiyle ilgili bazı parametreler değerlendirilir ve yaşıtlarının ne derece ilerisinde ne derece gerisinde olduğu saptanıp buna uygun buradan aldığımız veriler de, verilerle de biz özel eğitim alanında çalışan uzmanlar, ergoterapist, fizyoterapist, özel eğitim uzmanı, İşte psikolog, pedagog gibi, okul öncesi öğretmeni gibi arkadaşlarımız çocuğa uygun bireysel eğitim planını belirler. Ve bu bireysel eğitim planına göre örneğin çocuğumuzda duyusal hassasiyeti olduğunu düşünelim. Bu duyusal hassasiyeti nasıl geliştirebiliriz? Ve bu duyusal hassasiyet nedir? Kaç alanda duyusal hassasiyet gelişmeli veya çocuğun eksik bulunduğu duyusal hassasiyet ne? Dokunmayla ilgili mi? İşte diğer alanlardaki duyusal hassasiyetim var. Bu geliştirilebilir. Veyahut da çocuğuma çağırıyorum çağırıyorum bakmıyor, benimle ilgilenmiyor. Farklı alanlara girdiğinde çığlık atıyor, sakinleşemiyor, kendisini regüle edemiyor. İşte bizim daha önce de bahsettiğim birinci kilometre taşımız duygusal rahatlama, duygusal devre açıp kapayabilme. İşte bunu nasıl sağlayabiliriz? Biz eğitim uzmanlarından öğrenebilirsiniz. Bu konuyla ilgili çocuğunuzda eğer bir değerlendirme yapmamızı istiyorsanız kurumlarımıza başvurabilir, bizlerden bilgi alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.